Evet, herkese selam. Futbol Online klasmanda maçlarımıza devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi 5. klasmandayız ve 10 puanımız var. 2 puan daha aldığımız takdirde bir üst klasmana yükseleceğiz. Son 3 maçta iyi gidiyoruz. Bir galibiyet serisi yakaladık. Bir maç daha kazanırsak direkt 4. klasmana yükselmiş olacağız. Eşleşmemizi şimdi buldu. Manchester City'ye karşı oynayacağız. Formayı şöyle değiştirelim, benzemesin, rahat rahat oynayalım. Evet, kadromuza bakıyoruz hemen. Formu düşük oyuncumuz yok. Yedeklerimize bakalım. Formu yüksek olanları değerlendirmek istiyorum. Palmer'ı da aldık ama ben pek kullanamıyorum galiba. Çok bir işime yaradığını söyleyemeyeceğim. Bireysel talimatlarımızı da ayarlayıp maça başlayalım. Rakibimizin kadrosunu da şöyle göstereyim. Bize göre biraz daha zayıf bir rakip kadro olarak, tabii kendisi daha iyi oynayabilir, onu henüz bilmiyoruz. Onu da birazdan öğrenmiş olacağız. Haydi başlayalım. 5. klasmanda daha fazla vakit kaybetmeden bir an önce bir üst klasmana yükselmek istiyorum. Umarım bu maçı kazanıp yükseliriz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Evet, maça rakibimiz başlıyor. Herkese iyi seyirler. Top bir anda önümüzde kaldı. Maçın ilk dakikaları ancak bitiriş vuruşumuz pek iyi olmadı. Önünde kalmasını da beklemiyordum açıkçası. O yüzden iyi bir vuruş gelmedi.
Hızlı çıkmak istedim ama rakip güzel baskı yaptı. Çıkamadık. O nasıl pas? Çok hızlı. Evet, ara pas attım ancak yine de o kadar sert basmamıştım. Niye böyle gitti pek anlam veremedim. Taç bizim olması lazım. Çok kötü paslaştık. Orada açabilirdik oyunu yukarıya doğru. Amacım da oydu ancak az bastığım için yakındakini attı. Rakip güzel oynuyor bu arada. Maçın başındaki sorumuzun cevabını öğrenmiş olduk. Ancak yenemeyeceğimiz bir rakip değil. İyi oynarsak, hata yapmazsak kazanırız. Çok fazla top kaybediyoruz. Ve bu da başımıza iş açtı. Maalesef dakika 18'de rakip öne geçti. Biraz fazla pas hatası yaptık hızlı gol atmak için. Biraz yavaşlatalım oyunu. Top vermemeye çalışacağım fazla. Bu pas çok kötüydü de neyse ki o da hata yaptı. Biraz fazla kaçtı. Yine aniden önümde kalınca top ayarlayamadık. Sıkıntı yok, daha erken ataklarımız olacak. Ama rakip güzel oynuyor. 2'yi yemeyelim. 3 kişi prese geldiler. İnanılmaz bir presi var. Ama ikinci yarı o preslerin acısı yorgunluk olarak çıkacak. O yüzden ilk yarı yeter ki 2'yi yemeyelim.
Şu pas geçse çok güzel olurdu. Çok önde yakalanıyoruz bu arada. Sürekli atakta olduğumuz için buna da dikkat etmemiz lazım. Şöyle bir tık geri çekeceğim takımı. Son ana kadar geldik. Artık kaleciyle karşı karşıya kalacaktık ancak son pas istediğimiz yere gitmedi. Şöyle uzaktan bir şut deneyelim. Kaleci çıkardı. Aslında istediğim yere gitti az önceki pas ancak rakip araya iyi girdi. Orta açacağım. Evet, kornerde de etkili olamadık. Şimdi rakip geliyor.
There will be 1 minute added time.
Çok güzel bir pastı ancak yine rakip araya güzel girdi. Evet, ilk yarı 1-0 rakibin üstünlüğüyle bitiyor ama sorun yok. Biz de çok kötü değiliz şu an. Sadece pas hatalarını azaltıp yakaladığımız pozisyonları daha iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Hala yüksek yoğun prese devam ediyor rakip.
Çıkamadık oradan maalesef. İki kişinin presinde. Şimdi ters kanattan atak deneyeceğim. Bir pas hatası daha geldi maalesef. Evet, oyuna müdahale gerekecek çünkü çıkamıyoruz. Evet, dakika 56. Henüz karşı tarafta çok etkili olamadık ikinci yarı. Biraz erken müdahale edeceğim o yüzden. Çift forvete döneceğiz. Şimdilik başka bir müdahale yapmayacağım. Biraz daha bu şekilde ilerleyelim. Bu ataktan sonra hücuma çıkacağız ancak bir tık ileri aldım takımı.
The attendance for this match was 71,550.
Bu top da önümüzde kalabilirdi ancak rakip uzaklaştırmayı başardı. Diğerine atmıştım aslında. Lütfen atın şunu artık. Yani kaç kere bastım bilmiyorum, joystick'in sesi yine geldi oraya kadar ama çok bastım, sonunda attık. Umarım tuş sağlamdır.
The goal scorer for Inter after 65 minutes is number 8, Kevin De Bruyne.
Beraberliği yakaladık. Dakika 64. Ancak rakip gerçekten güzel oynuyor. Hakkını vermek lazım. O yüzden dikkatli bir şekilde ataklara devam edeceğiz. Evet. 2-1 öne geçtik. Rakip yoruldu dediğim gibi ilk yarı çok dehşet bir pres yaptı. Zaten söylemiştim ikinci yarı acısı çıkacak diye. Şu an çıkmaya başladı.
Yani her topa 2 kişi 3 kişi pres yaptı ilk yarı. Etkiliydi ama kondisyonu olumsuz etkilendi haliyle. Evet, 3-1 oldu. Artık oyuncuları benim oyuncularıma yetişemiyor. Ben ilk yarı çok fazla yormadım oyuncularımı. O yüzden rahat bir şekilde gidip atıyorlar. Keşke rakibin de kondisyonunu buradan gösterebilsem ama gözükmüyor. Bizim oyuncuların kondisyonu şu an iyi durumda. Ama yine de bir değişiklik yapacağım. De Bruyne herhalde hiç koşmamış. Hakan'ı almak istiyorum oyuna. Bu sefer forvette Vinicius'u deneyeceğim. Ronaldo'ya göre biraz daha hızlı. Bireysel talimatları da güncelleyelim. Bu şekilde devam edeceğiz maçın geri kalanına. Büyük bir sürpriz olmazsa artık bu maçla birlikte 4. klasmana yükselmiş olacağız. Tabii henüz erken. 3-1 öndeyiz ancak yine de dikkatli olmak lazım. Rakip neler yapıyor? Şöyle bir bakalım. Yani bir değişiklik yaptığını da göremedim ancak hala oyun planında şu an. Son 3 maç kazanmıştık. Bunu da kazanırsak 4 maç arda arda galibiyet serisi almış olacağız 5. klasmanda.
Substitutions taking place.
Evet, değişikliklerimiz gerçekleşti. Dakika 71, 3-1 önde olarak devam ediyoruz maça. 1-0 geriye düştüğümüz maçta şu anda 3-1 öndeyiz. Orada çekip vurmayı denedim ancak rakip güzel yakaladı bu sefer. Devamında da faul yaptık. Bir yandan iyi oldu, kontra atak yemektense faulle devam etmesi benim için daha iyi.
Bir kafa gelse orada çok harika olurdu ancak dokunamadık. Rakip tekrardan oyun planına gitti. Biz de şöyle bir bakalım, son kozlarımızı oynayalım. Neymar alacağım oyundan, biraz yorulmuş gözüküyor. Bir de Palmer alalım.
Substitution on the field. Number 22, Ribery. Coming on the field is number 14, Dani Olmo. Substitution.
Vinicius at onu da ya. İnanılmaz. Forvet'te Vinicius'a şans vermek istemişim. Normalde atardı ama bu sefer tam oturtamadı galiba yani. Çok güzel çıktı oradan.
4 added minutes has been indicated.
Belki son bir atak şansı olur diyecektim ancak pası kesti. Şimdi tekrar top bizde. Çok güzel bir pas.
Vinicius'a atmıştım ancak olmadı dedim, kaçırdığı golü telafi etsin ancak pas kısa düştü. Ve 3-1 kazanıyoruz. 1-0 geriye düştüğümüz maçta ikinci yarı kendi planlarımızı uygulayarak maçı kazandık.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Dediğim gibi rakip ilk başta aşırı pres yaptı ve aşırı yoruldu.
Thank you very much for your cooperation.
İkinci yarı bizim için kolay geçti o yüzden. Evet, 5. klasmandan yükseliyoruz. Son 4 maçımızı kazanmışız. Ondan bir önceki maç berabere. Umarım bu şekilde devam ederiz bir üst klasmanda da. Bir sonraki maç 4. klasman maçlarımızdan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.